Arkadaşlar biliyorsunuz ki Skibidi Tuvalet e, videosunda Skibidi Tuvalet Part bir videosunda da Speaker Titan'ın elinde böyle bir silah vardı biliyorsunuz ki. Bunun te telefon halini sizlerle birlikte yapıyoruz. Daha benzedi. Arkadaşlar boş verin ama bu silahı bakın. Böyle. Ya sizin zilinize. Bakın ben genelde böyle de yapabiliyorum. Bakın böyle. Düşer düşer diyorum tablet. Bakın tabletin böyle sticker yapıştırdım. Böyle falan da falan da. Hadi bakalım. Böyle evet evet böyle. Bakın o tutmuyor ama o rahat. Biz rahat değiliz. Olmadı, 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 olmadı. Neden bunun gibi böyle yap? Bakın böyle olacak. Bir de böyle. Böyle yapacağım. Böyle. Böyle. Arkadaşlar bakın bunlar tablet ve telefon versiyonu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bana hiç kimse abone olmadı. Size açıklamamı yok açıklamıyorum. Bunu en sondaki videomda açıklayacağım size. Nasıl bu kadar beğeni aldığımı size en sonki videomda haber vereceğim. Biliyorsunuz ki ben bunlarla kullanıyorum. Speaker Titan ve Up Titan T V Man'in ve Speaker Up, Up Titan Speaker Titan'ın da bunları kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü bende gerçek silah yok. O gördüğünüz videomda hani böyle gel, e, birisinin videosunda ye çektiğim videonun aynısını gene çekmiştim. Zehir atan Skibidi Tuvalet'in bu silahı gerçek attım. Bakın ne çıktı bir de. Vurduğumda şöyle bir şey çıktı. Çok ses çıktı ama. Sırf takipçilerim için bu silahı böyle el attım. Güm güm diye ses geldi. Bir kere geldi ama. Ee, yok ya da söylemeyeyim bunu. Bakın yani bu çıktı silahta. Ateş etmiyor. Ateş edilmiyor bakın. Çünkü bozuk, ben bozdum. Vura vura o kadar. Onun için bakın bu çıktı yani. Sırf sizden beni beğen, beğenin diye bunu bu, bu, bu çıktı. Sırf siz beğenin diye e, bunu çıkardım. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı söylüyorsunuz.